Kavganızı sona erdirdiniz. Şimdi sıra bende.
Tamam, sen atışını yap.
Tamam.
Hadi.
Bekle teyze. Samir, Srishti ile yer değiştir.
Tamam.
Tamam.
Vay canına! Oo!
Hadi ama Şirişti. Ne yaptın sen? Topu düzgün bir şekilde tutsaydın sayı olmayacaktı.
Onu yumruklamak istiyorum. Raki teyze, benim dilim sürçtü. Özür dilerim. Umarım bunun için bana kızmazsın.
Hayır canım. Ben de aynı şeyi düşündüm.
Ne?
Aslında ben de aynısını düşündüm. Maçı kaybetmek üzereyiz. Kaybetmemek için elimizden geleni yapmamız gerekiyor.
Hayır Sarla, ben Srishti'nin söylediğini kastetmiyorum. Beni yanlış anladınız. Ben bunu söylemek istemedim.
Elbette Raki. Şirişti'nin dediğini kastetmediğini biliyoruz, merak etme. Senin de dilin sürçtü biliyorum. Sonuçta ikimiz de Şirişti gibi çocuk değiliz, değil mi? O her şeye şikayet eder.
Doğru Biz olgun insanlarız değil mi?
Öyle değil mi? Anlıyorum ben seni. Merak
Hiç yalan söyler miyiz görürsünüz. Hadi gelin.
Bunu yüksek sesle söylemek istiyorum. Çünkü ben aklıma koyduğum her şeyi yaparım. Ona gününü göstereceğim.
Evet, son atış geliyor.
Tanrım, bu son top. Ne olur bana yardımcı ol.
Bu yaşlı kadın ne mırıldanıyor? Yoksa bana büyü falan mı yapıyor? Sorun değil. Ne yaparsa yapsın onu oyun dışına göndereceğim.
Hadi anne, yapabilirsin.
Hadi Sarla, sana güveniyoruz.
Hadi,
Hadi odaklan, odaklan.
Hadi. Hadi Sarla, ondan sayı alabilirsin.
İşte bu.
Evet!
<laughs> Evet.
Merak etme, sen gayet iyiydin. Hadi. Hadi Karina, sıra sende hadi.
Tamam.
Raki, ben sıramı savdım. Sıra sende, hadi.
Hadi Kritika, odaklan.
Yapamayacaksın Kritika, boşuna uğraşma.
Evet, çok iyisiniz.
Evet.
Harikasınız.
Bravo Raki.
Harika.
Bravo sana, bravo. Onunla gurur duyuyorum. Ben sinirimi böyle atarım Prithvi. Yani sinirlenince alkışlarım.
Hadi anne.
Hadi anne.
Hadi.
Hadi Raki teyze.
Hadi anne, bitir şu işi.
Bravo Karina. Çok iyi. Bence o topu bırak Karan. Çünkü başaramayacaksın. Şampiyon olman bir şey ifade etmiyor.
Bol şans Preeta.
Teşekkürler.
Onu tek topla yenebilirim. Ama biraz oynamasını istiyorum.
Bay Ezik Karan Luthra, eğer bir hata yaparsan cezanı keseceğim.
Odaklan Preeta.
Hadi Karan, ona haddini bildir.
Hadi Karan, hadi. Yapabilirsin.
Hadi.
Preeta!
Çok iyi.
Hadi Preeta!
Bravo, bravo.
Vurabilmen için bilerek böyle yaptım. Sersem, gülme.
Hey, affedersin. Ne yapıyorsun? Takımını destekle, onu destekleyemezsin.
Hayır, ben aslında Sherlin'i destekliyordum. Sonuçta o benim nişanlım.
Kabul etmiyorum.
Bu bence gayet adil.
Hiç adil değil.
Ne yapıyorsun Karan abi? Lütfen ciddi oyna. Önde olması gereken biziz, onlar değil. Ciddi oyna.
Bir tur daha oynamak için yaptım.
Bir tur daha mı? Neden?
Dinle Samir. Fethi'yi oyun dışı bırakmalıyız. O sersem kendini bir şey sanıyor. Onu oyun dışına çıkarken izlemek eğlenceli olmaz mıydı?
<laughs> Evet ama Preeta'nın oyun dışı kalmasını istemiyorsun abi.
Bunu neden istemeyeyim ki?
Öyle mi? Sen beni aptal mı sanıyorsun?
Ha?
Ne yaptığını gördüm.
Tamam, hadi.
Biraz ciddi oyna. Hadi yenelim onları.
Ay! Ne yapıyorsun Samir?
Ne oldu?
Sen kör müsün? Ne yapıyorsun? Niye geri geri koşuyorsun? Gözlüğümü düşürdün. Baksana. Deli gibi geri geri koşuyorsun.
De her neyse maça odaklan. Hadi. Sayı yapmalıyız.
O takımındaki oyuncuyu rahatsız ediyor.
Hadi takım. Sayı almaya
Karan!
Hadi Preeta!
odaklanın. Kazanmalıyız.
Şşt. Hazır mısın? Birazdan oyun dışı kalacaksın.
Kendine çok güvenme. Hı? Nasıl oynadığımızı görmüyor musun? Bak. Kaybedeceksiniz.
Hadi Karan, sayı yap hadi.
Koş Preeta, koş koş.
Hadi Karan.
Hadi.
Orada kal yoksa sayı olur.
Sayıyı çoktan aldım.
Vay canına! Aman tanrım!
İşte bu.
Oyun dışı kaldı.
Harika!
Evet.
Evet! <laughs> Harikasınız takım.
Evet!
Mükemmelsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.